Ücretsiz kurslarla gençleri üniversiteye hazırlayan Bursa Büyükşehir Belediyesi tercih döneminde de gençleri yalnız bırakmadı.
Tercihlerinde hayatın en önemli dönüm noktasındalar açıkçası. Yapacakları bir tercih belki bundan sonraki hayatlarının şekillenmesine vesile olacak. Dolayısıyla doğru tercih yapmak, hayallerini gerçekleştirebilmek noktasında Büyükşehir Belediyesi olarak yirmi yedi Temmuz dört Ağustos tarihleri arasında Bursa'nın on yedi ilçesinde farklı noktalarda bu manada standlar oluşturuyoruz ve tercihleriyle alakalı onlara rehberlik hizmetini ücretsiz olarak yine yerine getiriyoruz.